Ben bir şekilde hallederim. Her zaman öyle olmadı mı zaten? Kırıldım, sustum ama kimseye yük olmadım. Geceleri içim yanarken bile sabah gülümsemeyi bildim. Çünkü kimse bilsin istemedim İçimde kaç kere yıkıldığımı. Alıştım gidenlere, susanlara, yarım kalanlara. Hepsi birer iz bıraktı. Ama ben yürümeyi seçtim. Ne olursa olsun. Toparlarım kendimi bir şekilde. Kah bir sigaranın ucunda, kah bir duanın içinde. Ben bir şekilde hallederim. Çünkü başka çarem yok. Kırık da olsam, eksik de olsam yine de ayağa kalkarım. Kimse bilmesin nasıl yaptığımı ama ben hep hallederim.